Arkadaşlar merhaba, ben Mücahit Taşkın. Bugün sizlerle Ubuntu Server üzerine Postfix ve Mailutıls kurup kullanıcılar arasında mail gönderimi sağlayacağız. Bunun için Ubuntu Server'ımı açtım arkadaşlar. Kullanıcı adım Taskin. Öncelikle giriş yapıyorum. Evet, girişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi sudo su ile admin yetkisi, root yetkisi alıyoruz. 1 2 3 şifremizi girdik. Şimdi ilk olarak apt-get install postfix diyoruz. Postfix'i kuruyoruz. Yes diyoruz gelen uyarıya. Devam edilsin mi diyor. Şimdi kurulumun tamamlanmasını bekliyoruz. Şimdi böyle bir ekran karşımıza çıkıyor arkadaşlar Postfix'te. İnternet site seçiliyken Enter yapıyoruz. Buradaki isim bağımsız. Dilediğiniz şekilde verebilirsiniz. Şimdi Postfix ayarlarını kısaca ayarlattırdı bize. Daha genel olarak ayarlamak için bir komut yazacağız. Onu göstereceğim size. Dpkg diyoruz arkadaşlar. -r configure tire olmadı. Bir daha deniyoruz. R configure postfix diyoruz boşluk bırakıp. Evet, internet site OK. Burasına da OK diyoruz. Postmaster mail gönderildi. Buna da Taskin diyelim. <clears throat> Buradaki isimler de önemli değil. Evet, bir yanlışlık yaptık arkadaşlar ayarları verirken. Şimdi tekrardan yapacağım. Bitirip yeniden çalıştırıyorum komutumu. Denizli, Paris, Kastamonu, Giresun.
Ne yapayım abi?
R
Valla bilmiyorum. Ne yapayım
configure postfix diyoruz.
Ne yapayım geldim abi?
İnternet site seçiyoruz arkadaşlar. Buraya deneme Nokta local domain diyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. <clears throat> Buradaki ismimizi rastgele verebiliyoruz. Buradaki ayarlarımız bu şekilde sabit. No. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mail kutusunun boyut limiti olsun mu diyor. 0 diyoruz. Limit koyma diyoruz. Buraya da devam diyoruz. All diyoruz. IPv4 ve IPv6'yı kullan diyoruz. Evet. Postfix'i kurduk arkadaşlar. Şimdi Mailutils kuracağız. Apt-get install mailutils diyorum. Çalıştırıyorum. Yes diyorum. Evet, kurulumu tamamladı arkadaşlar. Şimdi kullanıcılar arası mail göndereceğiz dedik. Yeni bir kullanıcı oluşturuyoruz. User add -m -s sağ slash bin tekrar slash best diyoruz. Boşluk kullanıcımızın ismi Nazmiye diyelim. Şimdi Nazmiye kullanıcısına şifre tanımlaması yapacağız. Boşluk Nazmiye diyorum. Şifresini 1, 2, 3 olarak verdim. Tekrar girin diyor. 1, 2, 3 dedim. Tamam. Nazmiye kullanıcısını başarılı bir şekilde oluşturduk arkadaşlar. Şimdi Nazmiye kullanıcısına girip bize mail göndermesini sağlayacağız. Su ile kullanıcı değiştiriyorum. Evet, Nazmiye kullanıcımıza geçmek için <clears throat> su -nazmiye komutunu kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada root yetkisi almaya çalışıyoruz. 1, 2, 3. Root yetkisi vermedi. Peki maillerimi görüntüleyebiliyor muyum? Tamam. Şimdi buradan Telnet sunucumuzu çalıştırıyoruz. Mail gönderebilmesi için.
Tamam, connected to localhost dedi. Bağlantıyı sağladık. Mail from gönderen Nazmiye at localhost rcpt to alıcıyı yazıyorum. Taskin at localhost data diyorum. Subject diyorum. Data deyip enter'a bastık bu arada. Merhaba diyelim. Merhaba admin Taskin. Ben yeni kullanıcım Nazmiye diyelim mesela. Enter dedim. Noktayla mesajımın içeriğinin bittiğini belirttim arkadaşlar. Alt satıra inip nokta koyarak quit deyip çıkış yapıyorum. Şimdi tekrar kullanıcı değiştiriyorum. Su komutuyla Taskin kullanıcıma geri geçiyorum. 1 2 3 şifremi girdim. Mailleri görüntüle diyorum. Gelen mailim görüntülendi. Şimdi burada sadece gönderen tarih ve mesajın konusu yazıyor. Enter'a bastığımızda içeriğini de açmış oluyor. Merhaba Taskin, ben yeni kullanıcı Nazmi demiş mesela. Şimdi quit diyelim. Buradan çıkalım. Bir mesaj da biz gönderelim arkadaşlar. Telnet localhost 25 dedik. Connect to localhost diyor. Gönderen Taskin at localhost diyorum. Rcpt to alıcıya Nazmiye at localhost diyorum. Data diyorum. Subject merhaba Nazmiye diyelim. Merhaba Nazmiye. Hoş geldin. Nokta koyup mailimi bitirdiğimi belirtiyorum. Quit diyorum. Şimdi Nazmiye kullanıcısına geri dönüyorum. 1 2 3 şifremi yazdım. Mail dedim. Evet. Localhost yazmadığımız için gelmemiş arkadaşlar. Localhost yazınca mailimiz geldi. Şimdi enter deyip içeriğine bakıyorum. Merhaba Nazmiye, hoş geldin diye. Hemen çıkış yapıp bir kullanıcı daha oluşturuyoruz. Su diyorum. Taskin'e geri geçiyorum.
Şimdi Hakan ve Senanur isimli iki tane daha kullanıcı oluşturacağım. User öncelikle sudo suyla admin yetkisi alalım. User add m s bin s Hakan. Password Hakan diyorum. 123 123 şifrelerimi verdim. Şimdi Hakan kullanıcısına geçiyorum. Telnet sunucumu çalıştırıyorum. Mail göndermek için. Evet. Mail from Hakan'dan Taskin'e göndereceğim. Mail from Hakan at localhost dedim. Rcpt to gönderilen kişi Taskin at localhost. Data enter <clears throat> subject merhaba ya da yeni kullanıcı diyelim. Yeni kullanıcı. Merhaba Taskin. Ben yeni kullanıcı Hakan. Nokta dedim. Mailimi bitirdim. Quit dedim. Çıkış yaptım. Su Taskin diyorum. Hemen Taskin'e geri geçiyorum. Şifremi yazdım. Mailleri görüntüle diyorum. Hakan'dan gelen mailim görüntüleniyor arkadaşlar. Enter dedim. Merhaba Taskin, ben yeni kullanıcı Hakan. Quit diyorum. Hemen Hakan'a cevap verelim. Telnet localhost 25. Mail from gönderen Taskin at localhost. Enter diyorum arkadaşlar. Rcpt to gönderilen kişi Hakan at localhost. Data diyorum. Enter. Subject hoş geldin diyelim. Merhaba Hakan, aramıza hoş geldin. Mailimi bitirdiğimi belirtmek için nokta koydum. Quit dedim. Şimdi Hakan kullanıcısına geçiyorum. Su tire Hakan dedim. 1 2 3 şifremi yazdım. Mail diyorum. Enter. Merhaba Hakan, aramıza hoş geldin. Tamam. Hakan'dan gönderdik. Taskin'den tekrar Hakan'a cevap verdik. Şimdi Taskin'e geçiyorum. Bir kullanıcı daha oluşturuyorum. User add Senanur, pardon, tire m tire s bin s Senanur diyorum. Senanur kullanıcısını oluşturdum.
Sudo su ile öncelikle admin yetkisi alalım. Şimdi oluşturalım. User add m s bin s Senanur. Password Senanur diyorum. 123 123 Senanur'un şifresini verdim. Şimdi Senanur kullanıcısının içine gidiyorum. Senanur Telnet sunucumu çalıştırıyorum. Localhost 25 dedim. Telnet hizmetini çalıştırıyorum. Mail from gönderen kişi Senanur at localhost. Alıcı rcpt to taskin at localhost. Data diyorum. <clears throat> Merhaba, pardon, subject diyorum. Merhaba, ben Senanur diyelim. İçeriğini yazıyorum. Merhaba, ben yeni kullanıcı Senanur'um. Nokta dedim. Mailimi bitirdim. Quit dedim arkadaşlar. Şimdi Taskin'e geçip mailleri kontrol edelim. Evet, Senanur'dan gelen maili görüyoruz. Merhaba, ben yeni kullanıcı Senanur'um diyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.